Değerli öğrenciler merhaba. Matematik öğretmeni Hadi Hoca ben. E, L G S'ye son altı gün kaldı. E, her gün dört tane yeni nesil tarzında soru çözmeye devam ediyorum. E, bugünkü konumuz üçgenler. Üçgenlerle alakalı e, birinci e, dersimizi yapacağız. Daha sonra inşallah birkaç tane daha yapmaya çalışacağız. Evet, hemen başlayalım birinci sorumuzla. Bir kenarın uzunluğu yirmi üç santimetre olan şekil birdeki kareden dört eş dik üçgen kesip çıkarılıyor. Çıkan dik üçgenler şekil ikideki gibi birleştirilerek bir kare oluşturuluyor. Buna göre oluşan karenin ortasındaki beyaz karenin alanı santimetre, kaç santimetre karedir? Şimdi öncelikle bir kenarı yirmi üç olduğu için bu şurası sekiz, geriye on beş kalıyor. Şurası on beştir o zaman. Bu üç, üçgenlerin hepsi eş olduğu için kısa dik kenar sekiz, uzun dik kenar da on beş. O halde burası da on beştir. Bizim hipotenüsümüz de bu durumda on yedi olmakta. Şimdi ikinci şekle geldiğimizde yine dik üçgenlerimiz için kısa kenar sekiz, uzun kenar on beş olacak şekilde olacaktır. Şimdi ve hipotenüsümüz on yedi, yani bir kenar on yedi olacak. O zaman on yedinin karesi bizim karemizin alanı olacak. O da iki yüz seksen dokuz olacaktır. Daha sonra şurada üçgenlerimizin alanını bulabiliriz. sekiz çarpı on beş bölü iki dersek bir üçgenin alanını buluruz. Sonra bunu dört ile çarpacağız. Bunu dört ile çarpalım çünkü dört tane üçgen var. Şuradan iki gelir. sekiz kere on beş yüz yirmi. iki kere yüz yirmi iki yüz kırk. iki yüz seksen dokuzdan iki yüz kırkı çıkartırsam dokuz, beş, sıfır. Pardon, dört, sıfır. Evet. Şu beyaz karenin alanı kırk dokuz santimetre kare olacaktır. İkinci soruya geçiyorum. Benzerlikle alakalı bir soru. Zeminde duran ışık kaynağının etkisiyle Mehmet'in gölgesi zemine dik duran duvarın üzerinde iki yüz yetmiş santimetre yüksekliğe ulaşmıştır. Buna göre Mehmet'in boyu kaç metredir diye bir soru. Şimdi öncelikle şurayı yazalım. iki yüz yetmiş santimetre. Şimdi temel benzerlik teoremini uygulayacağız. Onun hepsine oranı, yani on bölü on beş diyeceğim. on bölü on beş eşittir. Ee, Mehmet'in boyuna da x diyeyim. X bölü iki yüz yetmiş beşe böldüm iki, beşe böldüm üç, üçe böldüm bir, üçe böldüm doksan. İçler dışlar çarpımı yaparsam bir kere x, x, iki kere doksan, yüz seksen olacaktır. Şimdi yüz seksen santimetre, yüz sekseni yüze bölersem o da bir virgül sekiz olacak. Yani Cevap C şıkkı. Üçüncü soruya geçiyorum. Matematik öğretmeni Yaman'a bir üçgene ait bazı temel elemanların özelliklerini vermiştir. Yaman da bu üçgene uygun araç kullanarak aşağıdaki gibi çizmiştir. dört santimetre uzunluğunda B C doğru parçası çizilir. Pergeli üç santimetre açarak sivri ucunu C noktasına batıralım. B C doğru parçasının üst kısmına bir yarım yay çizilir. Pergel iki santimetre açarak sivri ucunu B noktasına batıralım. Önceki yayı kesen bir yay çizilir. Buna göre öğretmen üçgenin hangi temel elemanını vermiştir? Şimdi sadece pergel ve cetvel kullanıldığı için ve bütün kenarlar bulunduğu için burada bir kere açı olmayacak ve hepsi kenar olacak. O zaman cevabımız B şıkkı. üç kenar uzunluğu. Üçüncü soruya geçiyoruz. Pardon, dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıda bilardo masası üzerinde bulunan silgili, silgili topa vurulduğunda top bir, iki, üç, dört ve beş numaralı doğrusal yolları izleyerek B noktasında duruyor. B noktası şurası yanlışlıkla A olarak verilmiş. Buna göre topun izlediği yollardan en uzun olanı hangisidir? Şimdi öncelikle şu açıyı e, bulalım. altmış yedi ile elli sekizi toplayalım. on beşin beşi elde var. bir, on bir, bir daha on iki, yüz yirmi beş. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkardığım zaman geriye elli beş kalıyor. O zaman şurası elli beş derecedir. Şimdi elli beşin karşısında bir kere şurada en uzun kenar altmış yedi, açısı en büyük açı altmış yedi olduğu için en büyük kenar şurada beştir. Daha sonra şuradaki açıyı da bulmam gerekiyor. yetmiş beş ve on yediyi topluyorum. on ikinin ikisi elde var. bir, sekiz, doksan iki. yüz seksenden doksan ikiyi çıkardığım zaman seksen sekiz. O zaman şurası da seksen sekizdir. Buraya baktığım zaman bu üçgende de o en uzun kenar on yediye karşılık gelir. O zaman on yedi değil seksen sekizin karşısı, seksen sekiz en büyük olduğu için seksen sekizin karşısı o da dört oluyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet değerli öğrenciler, bu şekilde bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim.